Küçüklerden çok büyüklerin bunu iyice anlaması gerekir. Ne yapıyor iblis? Sonra böyle savaş oyunları oynatır. Sonuçta savaşıyorsun, insan öldürüyorsun orada. İnsan. Bak sana insan öldürmeyi sıradan bir şeymiş gibi yaptırıyor. Ne diyor? İnsanı öldür diyor. Düşmanı öldür diyor. Yetmiyor. Sonra terörist diye, e, İslam teröristi, Müslüman teröristler diye ne yapıyor? Böyle sakallı, böyle farklı farklı şeyleri getirip oraya koyar. Hadi bunları öldür. Bak bu sefer Müslümana düşman yapıyor. Öldürmen gereken Müslümanlardır diyor. Bunu Yahudinin de, Hristiyanın da, kafirin de, Müslümanın da çocuğuna öyle yaptırıyor. Yetmez büyüklere yaptırıyor. Düşman gösteriyor. Bunlar senin düşmanın, öldürmen gereken düşmanlar. Hadi öldürme provası yap. Dese ki ne olacak? Yani bir oyun alt tarafı, bir oyun değildir. Gönül bembeyaz bir sayfa gibidir. Neyi düşünürsen, neyi hayal edersen, neyi aklından, gönlünden geçirirsen onu oraya yazmış oluyorsun. Bir süre sonra o gönül öyle bir hal alır ki merhamet diye bir şey onda kalmaz. İnsanı, insanın öldürülmesi ya da insanı öldürmek ona çok hafif, çok basit, çok normal gelir. Bir film seyreder gibi seyreder. Gönlündeki Allah'ın rahmetini kaybeder. İnsana karşı rahmeti kaybeder. Ama insan hiç farkında olmuyor. Bu bir tuzak. Büyük bir tuzak. Şeytanın hilesi, tuzağı böyledir. Tuzağa düştü. Bununla beraber büyüklerin bilmesi gerekir ki kendi çocuğumuzu şeytana teslim etmişiz. O da onun gönlüne bir şeyler yazıyor. Ondaki merhameti alıyor. Yoksa insan insanı nasıl öldürebilir? Bakıyorsun anasını öldürmüş. Haberleri seyrediyorsun çocuğunu öldürüyor. Ana çocuğunu öldürüyor. Ya da baba çocuğunu öldürmüş. Koca hanımını öldürüyor. İnsan bunu nasıl yapabilir? Hem dünyasını, bak hem ahiretini kaybediyor. Aklı var mıdır? Vardır. İlmi var mıdır? Vardır. Kafası çalışıyor mu? Çalışıyor. Nasıl yapabiliyor? İşte böyle. Gönül o hale gelmiş. Artık akıl orada işlemez oluyor. Şeytan onu ona yaptırır. Onun için insan acımasız olsun. İnsan Kabil olsun. Kabil'in yolunda yürütüyor. Onun için ilk iblise tabi olan Kabil'dir. İlk puta tapan yine Kabil'dir. Evet, Kabil nasıl, ne yaptılar orada? Ateşe taptılar. Hani ateş inip kurbanı yiyordu ya, en güçlü ateştir dedi, ateşe taptı.
Bir şeye taptırmak için yapıyor onu, düşmanlık yaptırmak için o oyunu oynatıyor. Daha böyle yüzlerce, binlerce oyun şeyi vardır. Sadece tuzağı bu değildir. Büyüklere de tuzakları var. Ne yapıyor onun? Onlara ne yapıyor? Dizi seyrettiriyor. Neymiş? Heyecanlı bir diziymiş. Onun bir hayal ürünü olduğunu biliyor musun? Biliyorsun. Dört gözle bekliyorsun. Ne görüyorsun orada? Orada öyle şeyler var ki, sıkıştırılmış araya, gönüle öyle bir aksettirir ki, ne haya bırakır, ne edep bırakır, ne Resulullah Efendimiz'e uymayı bırakır, tabi olmayı bırakır. Orada kendine göre ona örnekler gösterir, senin de böyle olman lazım. Kadına diyor eşine karşı gelmen lazım, kocaya diyor senin şöyle davranman lazım, çocuğuna böyle davranman lazım. Çocuğa da aynı şekilde seni anaya babaya böyle, yani itaatsizlik yapman lazım tek kelimeyle. Yanlışı, günahı, küfrü, şirki normalmiş gibi gösterir. O gönüle yazar yazar, kul birden kendini küfrün içinde bulur. bulur. Küfrü normal sayar, münafıklığı normal sayar, yalanı normal sayar, ihaneti normal sayar. Allah'ın yapma dediğini normal sayar. Bu normal bir durumdur der. Böyle olması gerekir zaten herhalde. Dedirtir ona. İmanını kaybettir. Şeytan, iblis imanımızın peşindedir. Kulluğumuzun peşindedir. Ebedi hayatımızı kaybettirmenin peşindedir. Rabbimizi kaybettirmenin peşindedir. İnsanlığımızı kaybettirmenin peşindedir. Herkes bunun farkında olmalı. Şeytanı apaçık düşman olarak bilmelidir. Ona dikkat etmelidir. Bunun yerine olması gereken şey nedir? Resulullah Efendimizin hayatını öğrenmeye, anlamaya çalışmak. Sahabeyi öğrenmeye, anlamaya çalışmak. Kadın sahabeleri hayatlarını öğrenmeye, anlamaya, dinlemeye çalışmak. Rabbimizin bize neyi vahyettiğini, bize ne istediğini, nasıl bir insan olmamız gerektiğini anlamaya çalışmak. Yoksa böyle şeylerle meşgul olurken oyun gibi görünür, hayat kendisi bir oyundur. Sen o oyunu orada öğrendin, bu hayatta da bu oyunu öyle oynarsın. Sen çünkü öyle oldun artık. Onun için yanlış şeylerle meşgul olmamamız gerekir. Yanlış filmler, diziler izlemememiz gerekir. Yanlış öyle oyunlar, savaş oyunları asla oynamamak gerekir, uzak durmak gerekir. Kendimize Resulullah Efendimiz'i örnek edinmemiz gerekir. O nasıl yapmış, o nasıl rahmet olmuş, o nasıl ikram etmiş.
Böyle şeyler izleyeceğimize iyilik yapan, güzellik yapan, merhamet eden, insanlara yardım eden şeyleri izlemek lazım. Orada anlamaya çalışmak lazım. Bununla beraber belgeseller vardır. Oradan diğer memleketleri, diğer insanların nasıl yaşadıklarına, evet, şahit olmaya çalışıp anlamaya çalışmamız lazım.